Nefis yemek tariflerinden patatesli sigara böreği tarifi. Böreğimizin iç harcı için haşlanmış iki adet patates, karabiber, pul biber ve tuzu uygun bir kapta karıştıralım. iki adet yufkayı üst üste tezgaha serip büyüklüğüne göre sekiz veya on iki eşit parçaya bölelim. Yufka dilimlerinin geniş kısmına iç harcımızdan koyarak yayalım. Kenar kısımlarını hafifçe içe katlayarak rulo şeklinde saralım. Uç kısmının açılmaması için su ile ıslatarak kapatalım. Böreklerimizi kızgın sıvı yağda çevirerek kızartalım. Patatesli sigara böreğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videosunu beklediğiniz tarifler varsa yorumlar kısmından bize her zaman yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.